Kadro kalitesi eşit. Gol yapma becerileri bana göre eşit. Gol yeme beceriksizlikleri bana göre eşit. Farkı belirleyecek olan kaliteli oyuncuların bugün ne kadar sorumlu kalacağı. Beşiktaş'ta Ghezzal, ortada Josef, Pjanic, Batshuayi, Fenerbahçe'de Mesut Özil. Ne bileyim kim oynatacağını bilmiyorum. Oynarsa, oynatırsa İrfan Can. Çünkü kaliteli ayakları pek kullanmıyor Pereira. Yani kaliteli oyuncuların ne kadar sorumlu kalacağı bu dengeyi biraz değiştirebilir. Ben normal şartlarda tahmin ettiğimiz gibi akan, dengeli giden bir oyunun beraberlikle bitmesinin büyük ihtimal olduğunu düşünüyorum. İşleri terse çevirecek olan moral motivasyondur. Fenerbahçe ilk yarım saatte gol atamaz. Bir de üzerine gol yerse tribünler, yani arkadaşlar bakın size derbinin ben formülünü söyleyeyim. İzlerken bunu fark edeceksiniz. Tribünler Pereira'nın ve takımın aleyhine dönmezlerse bu derbi son dakikaya kadar çekişme içinde geçer. Terazi bir iner bir kalkar, karşılıklı goller olur, pozisyonlar olur. Belki böyle denge.